Selam dostlar. dört yıl önce ilk Rusya'ya geldiğimde ne İngilizce biliyordum ne de Rusça. Takdir edersiniz ki birçok tecrübem oldu Rusya'da. Ee, Başlıkta da gördüğünüz gibi kimler Rusya'ya gelmeli, kimler bizce Rusya'ya gelmemeli bunları konuşacağız. Ama ondan önce size mükemmel bir şey göstereceğim. Mükemmel röportaj yapıyorum. Arkaya fon müziğini aldığımıza göre ben ilk sorumu Günlera'ya sormak istiyorum. Günlera, Rusya'ya sence ne tip öğrenciler gelmemeli?
Bence asosyal insanlar gelmemeli. Eğer konuşmak istemiyorsanız, tanışmak istemiyorsanız, odanızdan çıkmak istemiyorsunuz, e, okula gitmeyenler e, gelmemeli bence. Çünkü yapamazsınız. E, Rusça çok zor bir dil olduğu için daha çok pratik yapmanız gerekiyor. Pratikte nasıl yapılıyor? İnsanlarla konuşunca daha çok pratik yapmış oluyorsunuz ve daha kolay öğreniyorsunuz Rusçayı. Ve bu özellikler sizde e, varsa gelmemelisiniz diye düşünüyorum. Çok zor olacak çünkü.
Ben Rusya'ya ilk geldiğimde ne Rusçam vardı ne İngilizcem vardı. Benim bir telefonum vardı, bir de beden dilim vardı. Herkeste olan şeyler. Ben anlatmak istediklerimi insanların yanına gidip Translate'e yazıp göstererek anlatırdım. Ya Translate'e mesela bir kelime gördüm. Kelime magu mesela ya da premier diye bir kelime gördüm. Ben giderdim bunu Translate'e yazardım. Hani o an ihtiyacınız olan anda ezberlediğiniz için aklınızda kalıyor veya daha sonra bir yere yazıp da ezberleyebilirsiniz. Ben bu şekilde Rusçamı geliştirdim. dört yıldır Rusya'dayım. Bunları yapmayan, işte senin dediğin gibi asosyal olan insanlar genelde yüzde ellisi, yüzde altmışı Türkiye'ye dönüyor. İşte havayı sorun gösteriyorlar. Ne bileyim dili sorun gösteriyorlar gibi.
Güneş yok falan diyorlar. Gerçekten de güneş yok.
Evet, güneş yok. Ya ben güneşi günde bir iki saat falan görüyorum ya sanırım. Gece hava aydınlık falan oluyor. Ama ben Rusya'yı seviyorum. dört yıldır buradayım.
Ya da e, mesela geldikten sonra ailemi çok özledim, gitmek istiyorum falan oluyor. Ama aslında biraz alışmanız gerekiyor Rusya'ya. Biraz e, bir yıl, bir buçuk yıl alışmanız gerekiyor. Sonradan sevmeye başlıyorsunuz.
Evet, farklı bir firmayla bu sene üç tane bizim okulumuza öğrenci geldi. Ben bu öğrencilerle konuşuyorum. Hazırlık sınıfına geldi. Bakıyorum okula gitmiyorlar, birileriyle sosyalleşmiyorlar, pratik yapmıyorlar her şeyden önemlisi. Yani niye okula gitmiyorsunuz? Abi hava soğuk. Abi uyuyakaldım. Abi böyle, abi şöyle. Ya gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Siz eğer geldiyseniz Rusya'ya, size verilen görevleri yapmazsanız sınıfa başladığınızda, bölüme başladığınızda Rusça bilmeyeceksiniz. Sıfır Rusça ile bölüme başlayacaksınız. Bu da sıkıntı yaratacak. Dersi geçemeyeceksiniz. Ne hocanın size söylediğini anlayabileceksiniz, ne siz hocaya bir şey anlatabileceksiniz. Bunlar büyük problemler diye düşünüyorum. Ha, İkinci bir tip insan olarak Ya tamam, adam derslere giriyor, Rusça öğrenmek istiyor.
Evet.
Ama hava çok soğuk. Hani eksi otuzları görüyoruz biz burada. Eksi yirmi beşleri görüyoruz. Hava soğuk diyor. Da işte ailemi özledim diyor. Dönüyor. Bence bu tarz insanlar Rusya'ya gelmemesi gerekiyor. Ya bazı insanlar da var. Ben Rusça öğrenmeden yaşarım diyen insanlar.
Herkes İngilizce biliyor Rusya'da zaten diyenler.
Evet. Bu arada evet, çoğu kişi İngilizce biliyor. Halkın yüzde yetmişi İngilizce biliyor neredeyse. Ve İngilizce konuşmaya çalışıyorlar. Ben Rusça öğrenmeme gerek yok, işte İngilizce bir şekilde yaşarım diyenler var. Yani buraya evet İngilizce bölüm okumak için de geliyor olabilirsiniz. İngilizce bir şekilde de okuyabilirsiniz bölümü. Ama markete gittiğinizde marketçiyle İngilizce konuşmayacaksınız veya başını sıkıştığında e, polis İngilizce bilmiyor olabilir, biliyor olabilir. Ya trafik cezası yediniz en basitinden ya da kendinizi anlatacaksınız, kayboldunuz. Ya Rusça Rusya'ya geldiğinde bence çok lazım olan bir şey.
Evet.
Öğrencilerin genel problemi bu. Bilmiyorum, bence tek sıkıntı öğrencilerde değil. Bence sıkıntı danışmanlarda da var. Çünkü çoğu danışman belgeleri geç veriyor ya da belge işlerini bilmiyor. Rusya'da belge işleri bayağı sıkıntılı bir şey.
Hı hı.
Öğrenci geç geliyor. Normalde Eylül'de başlaması gereken okul en geç Ekim'de. Ekim'de başlaması gereken okul için Aralık'ta getiriyorlar. Ocak'ta getirenleri gördüm ben ya. Bu öğrenci bölüme başladığında nasıl Rusça öğrenip o arada bölüme başlayacak? Nasıl öğretmeniyle anlaşacak? Nasıl halkla anlaşacak? Dışarıda nasıl işlerini halledecek? Yani Rusça dört ayda öğrenilecek bir dil değil diye düşünüyorum ben.
Evet. Altı ayını kaybetmiş olacak.
Yani hemen hemen.
Çok zor.
Evet. Yani danışmanlarda da bence böyle sıkıntılar var. Ya tek sıkıntı öğrencilerde de değil. Peki Rusya'ya kimler gelmeli sence?
Rusya'ya asosyalin tam tersine Türkiye'de
Ee, sosyal.
sosyal <laughs> insanlar gelmeli. Pes etmeyen, em, aslında m, güçlü karakterli olan, her şeye dayanıklı olan, dayanabilen, soğuğa falan böyle insanlar gelmeli.
Hı hı.
Aslında herkes gelebilir, size bağlı ama sonradan pişman olacaksınız eğer bu özellikler yoksa sizde de düşünüyorum.
Ya bak, bence her şeyden önemlisi abi kararlı. Ya bizim saydıklarımızın tersi olan insanlar tabii ki olması gerekiyor. E, O tarzda tipi insanlar olması gerekiyor Rusya'ya gelen insanların, öğrencilerin. Ama bence her şeyden önemlisi kararlı olmaları gerekiyor. Ben pes etmek istedim mi? Çok kez istedim. Ya ben olmayacak dedim. Hani Ben Rusya'ya geldim. altıncı yedinci ayımdayım. Hazırlık bitecek neredeyse. Hani şöyle bir bakıyorum, tamam insanlarla konuşuyorum ama hani böyle akıcı değilim. Öğretmenlerle konuşurken çoğu şeyi anlamıyorum. Ha dedim ki tamam olmayacak bu iş. Ben Türkiye'ye geri dönsem mi diye düşündüm ve dönmedim tabii ki. Hala buradayım. dört yıldır buradayım. Ee, umarım daha fazla kalırım. Ama bir yerden sonra ya bir baktım ben herkesle konuşuyorum, anlaşıyorum, derslere giriyorum, anlıyorum. Ya ben on üç kişilik grup haline geldim. on üç kişiden bizde iki kişi kaldı. Berk var, bir de ben varım işte, sen biliyorsun. Ee, çoğu kişi, on bir kişi geri gitti. Bir ikimiz kaldık. Yani onun dışında eğer çabalarsanız bir yerden sonra gerçekten her şey olacak. Her şey istediğiniz gibi olacak. Ama çabalamanız, pes etmemeniz gerekiyor. Herkes düşünüyor bu olmayacak, Türkiye'ye geri dönmeliyim. Ama ilk dönen insanlar genelde e, çabuk pes eden insanlar oluyor. Bu yüzden ben geldiyseniz geri dönmenizi kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü o kadar emek veriyorsunuz, paranızı veriyorsunuz okullara, işte eğitim danışmanlarına. Geleceksiniz abi, bunlara bence dikkat edin.
Bence çok güzel bir şey. Ke- e, Tek başına mesela on sekiz yaşında geliyorlar. E, tek başınıza böyle gelmeniz, ailenizden uzaklaşmanız çok e, böyle bir sert hayat dersi gibi bir şey. <laughs> Güzel değil mi?
Em, Ya her şeyden önce abi vizyon katıyor sana. Farklı bir ülkeye gidiyorsun.
Evet.
Daha on sekiz yaşındasın, belki on dokuz yaşındasın. Farklı bir ülke, farklı bir ortam, farklı bir kültür, farklı bir dil. Ya çok muhteşem bir şey bence ya bu.
Evet.
Ya ben burada mesela Rus arkadaşlarım var, konuşuyorum. Ya kaç ülke gezdiniz? Adam Azerbaycan'a gitmiş, Almanya'ya gitmiş, Fransa'ya gitmiş. E bizimkilere bakıyorum. Daha yurt dışına hiç çıkmamışlar bile. Gerçekten yurt dışı ben ben de çıkmamıştım. İlk yurt dışı ülkem benim Rusya. Bence yurt dışı insana vizyon katıyor abi. Fikirlerinizi geliştiriyorsunuz.
Hı hı.
Ya ne yapabilirim mi düşünüyorsunuz. Biz mesela şu anda Rusya'da olan çoğu şeyi Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz. Yeni projeler yapmaya çalışıyoruz. Ya bu da bir vizyondur diye düşünüyorum ben.
Ee, şey kültür şeyi oluyor. Neydi?
Farklılığı.
Evet. Görmüş oluyorsunuz. Çok güzel bir şey.
Hı hı. Bunlara ben söyleyeceğim ya sanırım. Bundan üç gün önce bizi getirdiğimiz öğrencilerin öğretmeni aradı. Dedi ki üniversiteye gelir misiniz? Yani ben diyorum ki acaba bizim getirdiğimiz öğrencilerin birinde ya da ikisinde ne bileyim sorun mu çıktı, kavga mı ettiler? Biz gittik. Bana dedi ki öğretmen, bunlar dedi hani öğrenciler dedi Rusça biliyor senin getirdiğin öğrenciler. Neden direkt bölümünden başlamadı bu öğrenciler? Biz altı ay boyunca öğrencilere eğitim verdik. İşte eee, gelmeden daha Türkiye'deyken online bir şekilde hazırladık.
Ve çok başardılar. Yani çok e, biz hazırladığımız için, bu kadar uğraştığımız için geldiklerinde e, şey konuşabiliyorlar artık Rusça. Ve okula başladıktan sonra sadece e, okul e, Rusçası ve hayat Rusçası biraz farklı olduğu için böyle e, insanlarla dışarıda konuşabiliyorlar artık.
Hı hı.
Ve buraya geldikten sonra artık okul Rusçasını falan tanıştılar ve daha kolay öğrendiler onu.
Evet ya, ba- öğrenciler şey diyor. Abi diyor hani onların diyor şu an öğrendikleri şeyi biz üç ay önce öğrendik. Ya biz okula gitmesek mi? Hani biz her seferinde artık öğrencilerin yakasından böyle tutup gideceksin abi okula, anladın mı? Ya o disiplini kuracaksın. İstediğin kadar bil. Ha belki bilmediğin bir şey çıkar karşına ama o ortamı, tecrübeyi gerçekten edinmen gerekiyor. Ee, diğer öğrencilerden beş sıfır on sıfır daha önde başladılar yani bizim öğrencilerimiz. Dostlar bu videoda bu kadardı. Ben kendi Instagram'ımı şuraya bırakıyorum. İstediğiniz zaman soru sorabilirsiniz. Günler Hanım'ın Instagram'ını tam buraya bırakıyorum.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İstediğiniz gibi soruları sorabilirsiniz. Bay bay.
Yorumda bekliyoruz bu arada.
Evet ya, yorumda atın. <laughs> Bay bay.
<laughs>